Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugünkü konumuz biraz üzücü. iki bin yirmi üç I M E I kayıt ücretleri. Biraz can sıkıcı ama biz bunu zaten tahmin etmiştik. Daha önceki videolarımızda da e, I M E I ücretinin nereye geleceğini az çok söylemiştik. Hatta benim daha önceki videomda tam söylediğim yere geldi. altı bin dolaylarına geldi. Bu da e, beklediğimiz bir yerde zaten. E, ama tabii bu tam sonuca ulaşmadı arkadaşlar. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu çalışmalardan e, çıkan sonuçlardır bunlar. Yani trafik cezaları, M T V, Ö T V, işte motorlu taşıt vergileri falan, bütün bunları kapsayan bir paket bu. Bunun içinde de vergi ve harç bedelleri var. Dolayısıyla bütün bunların kapsamında yüzde yüz yirmi iki nokta doksan üçlük bir artış söz konusu hazırlanan rapora göre. Bu rapor Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Cumhurbaşkanı bu raporu değerlendirecek. Bu raporun bazı maddelerinde yüzde elli indirim, yüzde elli kaldırım ya da olduğu gibi onay verme yetkisi var. Sadece trafik cezalarında herhangi bir yetkisi yok. Olduğu gibi geçiyor. Ama mesela bizi ilgilendiren I M E I kayıt ücretlerinde yüzde elli indirim hakkı da var. Buna yetkisi de var. üç bin kırk beş T L'ye de indirebilir. Ee, ya da yüzde elli arttırabilir. dokuz bin küsürlere de gelebilir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın onayını bekleyeceğiz. Yani kesin net bir şey yok. Peki biz bu duruma nasıl geldik? Burada yazıyor. iki bin on beşte yüz otuz beş T L. Daha sonrasında yüz otuz sekiz, yüz kırk dokuz, yüz yetmiş, beş yüz, altı yüz on sekiz. Temmuz ayında ikinci bir zam geliyor. iki bin on dokuzda altı yüz on sekiz T L olan I M E I kayıt ücreti iki bin on dokuz Temmuz'da bin beş yüze çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra iki bin yirmide bin sekiz yüz otuz sekiz, iki bin yirmi birde iki bin altı, iki bin yirmi ikide iki bin yedi yüz otuz iki. Şimdi beklediğimiz o kötü haber gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. altı bin doksan bir T L. Durum bu. Durum vahim. O yüzden şu an görüyoruz ki insanlar fellik fellik Gürcistan'a koşuyor. Bir an önce aldıkları telefonları kayıt ettirmek için. Çünkü iki bin yirmi üçte daha pahalı olacak. O yüzden şu an Gürcistan yolları taşlı, geliyorum Karakaşlı durumu söz konusu. Herkes akın akın. Sanki böyle Gürcistan'la savaşıyormuşuz gibi bütün Türkler Gürcistan'a akın ediyor. Böyle de bir durum söz konusu. Gürcistan da şaşırmıştır, oğlum hayırdır? Siz deli misiniz, manyak mısınız, ne yapıyorsunuz diye. O yüzden otobüslerle akın akın gidiyorlar şimdi arkadaşlar. E ben de gitmem lazım. Aslında benim de gitmem lazım. Benim de telefonum yurt dışı kayıtsız. Yani, e, bir an önce gidip kaydettirmem lazım. Ayrıca şöyle bir olay var arkadaşlar.
Bu süreçler takvim yılı olarak geçiyor. Takvim yılı ne demek? İki, yani senin kayıt ettirdiğinde kayıt ettirdiğin aya ve güne bakmıyor. Kayıt ettirdiğin yıla bakıyor. Dolayısıyla şimdi biz iki bin yirmi ikinin son aylarını yaşıyorsak bu aslında iki bin yirmi üçe gelmeden bir an önce kaydı yaptırmamızın işaretidir. Eğer bu Kasım Aralık ayında kaydı yaptırırsak iki bin yirmi üç Ocak'ta bir yıl geride kalmış olacak. Dolayısıyla bu üç yıllık kısıtlama sürecini şu an kayıt yapanlar iki, iki seneye indirecek totalde. Çünkü iki bin yirmi iki yılı geride kaldığı için bir yıl geride kalmış olacak. iki bin yirmi dört Ocak, iki bin yirmi beş Ocak'ta tekrar bütün haklarınız aktif olacak. Bunu söyleyeyim. O yüzden kayıt yapmayanlar ya da düşünmeyenler bence bir an önce Kasım Aralık ayında kaydını yaptırsınlar arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Belki öyle bir şey olabilir ki bu I M E I kayıt, e, zammı Ocak yirmi ve Ocak biri beklemeyebilir. Yani Kasım'ın sonunda, Aralık'ın başında her şey olabilir. O yüzden bir an önce gelin kaydınızı yaptırın. Kayıt nasıl yaptıracağız? Bir sürü arkadaş bunu soruyor. Arkadaşlar Gürcistan, Kıbrıs pasaportsuz ve vizesiz gidebileceğiniz ülkeler. Bakın pasaportsuz ve vizesiz gidebiliyorsunuz. Elinizdeki T C kimlik kartıyla Gürcistan'a da Kıbrıs'a da girebiliyorsunuz. Gürcistan'a T C kimlik kartıyla girdiğiniz zaman orada yüz elli T L'ye bir yurt dışı çıkış pulu ödüyorsunuz. yüz elli T L. yüz elli T L'yi ödedikten sonra gidip orada bir on on beş dakika geziyorsunuz. Geri geliyorsunuz, I M E I kaydınızı yaptırıyorsunuz. Pasaporta ihtiyacınız yok. Vizeye ihtiyacınız yok. Tamam mı arkadaşlar? Bazı arkadaşlar soruyor ki Irak'a gidip işte adam mesela Güneydoğu'da oturuyor. Güneydoğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde oturuyor. Abi diyor ben buradan hemen Irak'a geçersem. Kardeşim kimlikle geçemezsin. Tamam, Irak belli bir düzeyde vizesiz işlem yapıyor ama pasaport dahilinde. Kimlikle değil. Pasaport lazım oralara. Kimlikle Gürcistan'a. Direkt uçuyorsun ya da otobüsle Gürcistan'a gidiyorsun. Kaydını yaptırıyorsun. Gürcistan'a nasıl gideceğiz? Gürcistan arkadaşlar İzmir falan filan gibi şehirlerden Sahil Seyahat diye bir turizm şirketi var. Daha önce de seslenmiştim ben arkadaşlara. Sponsor olun da gidelim böyle üç beş kişi yapalım diye. Sahil Seyahat'e biniyorsunuz arkadaşlar. Direkt Sarp sınır kapısına gidiyor. Sarp sınır kapısında iniyorsunuz. Yürüye yürüye Gürcistan'a gidip geri geliyorsunuz. Batum'a falan gitmenize gerek yok. Çok arkadaş soruyor. Abi Batum'a nasıl gideceğiz? Batum'a gitmeyin. Eğer oradan telefon almayacaksınız Batum'a gitmeyin. Gürcistan sınır kapısından geçin. Orada bir iki tur atın. Ne haber, nasılsınız? Dağlara, denizlere selam verin. Çıkın geri gelin. Batum'a gitmenize, bir yere gitmenize gerek yok. Ha, telefon alacak olanlar gidebilir. Orada yap, arkadaşların yaptığı uyarılara göre paranızı direkt sınır kapısından geçince hemen bozdurun. Yani hemen liraya çevirin.
Batum'a gitmeyi beklemeyin. Hemen liraya çevirin. Oradan direkt taksiye biniyorsunuz. Sanırım iki yüz elli T L karşılığında sizi merkeze götürüyor. Oradaki telefon şirketlerine, A V M'lere götürüyor. Hemen tık tık oradan telefonunuzu alıp geliyorsunuz. Unutmayın, telefonunuzu aldıktan sonra gelirken de e, tax free'den e, vergisini geri alıyorsunuz. Aldığınız telefonun vergisini geri alıyorsunuz. Bu da yaklaşık herhalde üç bin T L falan tekabül ediyor. Geri aldığınız vergi. Şimdi durum bu arkadaşlar. Ee, bir sonraki konumuz son bu Ticaret Bakanlığı ile B T K'nın ortaklaşa yaptığı durum arkadaşlar. Şimdi B T K'yı arıyorsun. Önce çıkan farklı bir şey söylüyor, sonra çıkan farklı bir şey söylüyor. Ticaret Bakanlığı'nı arıyorsun aynı şekilde. Oradaki arkadaşlar da inanın yani tam olarak takip edemiyorlar. Hani kullanıcı bir şey sorduğunda aa öyle mi yani abartıyorum yani canlandırıyorum şu an. Hani kullanıcı bir şey sorduğunda aa öyle bir şey de mi vardı gibi düşünceleri dalıyorlar adamlar. Çünkü herkes bir şekilde karıştırıyor yani bu mevzuları. O yüzden çok net değil. Yaşayarak öğreneceğiz bazı şeyleri. Mesela bugün bir takipçim beni aradı, dedi ki abi dedi ben Amerika'dan sipariş ettiğim cihazın sadece eSIM'le çalıştığını bilmiyordum. Cihaz gelmeden ben I M E I kaydını yaptım ama I M E I kaydını yaparken ikisini de sim kart işaretledim, ne olacak? Tabii üzüldüm. B T K'yı aradım. Çıkan arkadaşa dedim hani böyle böyle durum böyle böyle her şey kayıt gayet normal olan sadece sim kart işaretlenmiş, bunu eSIM'e çevirebilir miyiz? Geçmiş olsun dedi. Yani arkadaş dedi denesin dedi. Bir eSIM okutsun. Çalışırsa çalışır. Çalışmazsa bir şey yapamayız. I M E I kaydını silecek dedi. Ben bunu arkadaşa belirttim. Dedim ki ya bir de sen arasana. O da aramış. Ona çıkan arkadaş demiş ki sıkıntı yok. Aktif görünüyor. Tanıtın, çalış, kullanın. beş dakika önce söyleyen arkadaşın dedikleriyle beş dakika sonra konuşan arkadaşın dedikleri birbirini tutmuyor. beş dakika yani. Bu yüzden oradaki arkadaşlar da emin olun yani konuya çok da böyle hakim değil. Çok da kızmayın onlara da. Çünkü kanun sürekli değişiyor. Yasa sürekli değişiyor. O yüzden yaşayarak başımıza gele gele, başımıza gele gele öğreneceğiz. O arkadaşın e, sorununu eğer çözdüğünde ya da çözemediğinde bana bilgi verecek. Ben de size aktaracağım. Hani eSIM işaretlersek sim kart çalışıyor mu? Sim kart işaretlersek eSIM çalışıyor mu? Bilgisine o arkadaş sayesinde ulaşacağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çalışmaz diyor. Bazı arkadaşlar çalışır diyor. Çalışmazsa dilekçe yoluyla bunu değiştirebilir miyiz falan. Bunları gelişen süreçte size aktaracağız arkadaşlar. Şimdi gelelim son güncellemeye. Nasıl telefon getireceğiz? Arkadaşlar telefon üç yılda bir getirme, üç yılda bir kaydetme hakkınız var. üç yılda bir nasıl getiriyorsunuz? Cebinizdeki cep telefonu her zaman konu dışı. Her zaman konu dışı.
Hani yanınızda bir tane cep telefonu getiriyorsunuz diye cümleler kuruluyor ya. Yanınızda bir tane cep telefonu getiriyorsunuz derken hep ekstra telefondan bahsediyorlar. Bundan yani cebinizdeki telefondan bahseden yok arkadaşlar. Cebinizdeki telefonu var olan konuyla, konunun içine dahil etmeyin. O cebinizde, o sanki yokmuş hükmünde. Onu bir kenara atın. üç yılda bir tane cep telefonu getirme hakkınız var. Kaçırdığınız zaman, yani kaçırmak değil, siz de unuttunuz. Orada Ticaret Bakanlığı'ndaki arkadaşlar da görmedi. Valizin dibinde kaldı, etti falan filan geçtiniz. Bunu getirildi olarak kayıt düşülmediği için siz eğer bu cep telefonunu başkasına verirseniz ve o kaydederse onun kayıt ve getirme hakkı dolar. Ama siz getirdiğinizin belli, getirdiğiniz belli olmayan bir cihazı kaydettirmediğiniz için sizin hem kaydettirme hem de getirme hakkınız devam ediyor olur. Bu yüzden ama tabii Çalışma e, Ticaret Bakanlığı arkadaşları şöyle söylüyor ki artık bu cep telefonlarını valizlerde ya da üstünüzde açarak ya da kapalı kutu geçirmenize imkan yok arkadaşlar. Biz bunu yakalarız diyor. Biz bunu görürüz. O yüzden siz siz olun. Hakkınız yoksa ikinci bir cep telefonunu asla üç yıl içinde getirmeyin diyor. Getirmeyin, koyarız ambara. Siz de üç ay içerisinde çıkamazsınız yurt dışına. O telefon oradan uçar gider, ihaleyle satılır arkadaşlar. O yüzden bu konulara çok girmeyin. Bu riski almayın. Hakkınız varsa getirin. Hakkınız varsa getirin ki boşuna durup dururken işte bin beş yüz euro, işte bin üç yüz dolardan olmayın. E, çünkü şu uyarı var. Yurt dışına çıkarken geri alabiliyorsunuz üç ay içinde. Bu çok önemli. Yurt dışı, diyelim ki yurt dışına çıkmayacaksınız. Yani ilk üç ay içinde yurt dışına çıkmayacaksınız. Alamazsınız. Yani ben alayım geri yurt dışına sokayım. Böyle bir şey yok. Sadece yurt dışına çıkarken, yani gümrüğü geçtikten sonra size veriyorlar o telefonu. Ondan önce vermiyorlar arkadaşlar. Yani sizi uçağa bindi görüyorlar. İşte uçakta el sallıyorlar. Ha diyorlar tamam şimdi götürebilirsin cep telefonunu. Bu ülkeden çıkarabilmen için. Çıkarmayacaksan yok, vermiyorlar. Konu bu arkadaşlar. O yüzden üç yılda bir getirme, üç yılda bir kaydetme hakkınız var. Bir başkasının getirdiği cihazı bir başkası kaydettirebiliyor. Bunda da problem yok şu an için. Ancak ne kadar doğru bilmiyorum. Niye ne kadar doğru diyorum? Getiren kişinin getirdiğine dair bir ibare düşülüyor ya. Bu adam bu cep telefonu getirdi diye. Belki yarın öbür gün, belki de bu vardır, söylemiyorlardır, farkında değillerdir.
Getiren adam cep telefonunu getirdiğinde bu adam şu cep telefonunu getirdi diye yazıyorlar ya. Belki onun altına tutarlar, o getirdiği cihazın I M E I'ini de yazarlar. Eğer o getirdiği cihazın I M E I'ni yazarlarsa bundan sonraki süreçte kişi sadece kendi getirdiği cihazı kaydedebilir olur. Başkasının getirdiği cihazı başkası getiremez olur. Ama şu an için bu söz konusu değilmiş. Aradık, konuştuk. Hani üç dört kişiyle ayrı ayrı konuştum ki hani yani hani böyle hani yani getirebilir de kullanabilir de yani onu B T K ile görüşün. B T K diyor Ticaret Bakanlığı'yla görüşün. O yüzden arkadaşlar ama şu an için bir başkasının getirdiği cep telefonunu yurt dışı Türkiye içinde hakkı olan, yurt dışına girmiş çıkmış hakkı olan bir insan kaydettirebiliyor. Şu an için bir sıkıntı yok bunda. Durum bu. eSIM konusuna gelirsek hala eSIM konusunda soran, soru soranlar var. Abi eSIM nedir? eSIM nasıl olacak falan filan diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. Eğer on dört serisi almak isteyen arkadaşlar bakın şuna dikkat edin. Amerika'dan alıyorsanız oradaki cihazlar sadece eSIM ile çalışıyor. Sadece eSIM arkadaşlar. Singapur, Çin, Hong Kong, Macao bölgelerinde cep telefonu aldıysanız bunlar çift sim kartlıdır. Bunlarda eSIM teknolojisi yoktur arkadaşlar. eSIM kullanamazsınız. Bunlarda da sadece sim kart kullanabilirsiniz. Yani bunların da garantisi yoktur Türkiye'de. Bu iki bölgenin dışında kalan bir de Kanada var. Veya diğer böyle yedi bölgeden oluşan işte Rusya, Kazakistan, Kırgızistan gibi bölgeler de var. Onların da modeli ayrı. Ama bize gelen cihazların birçoğu Avrupa. Türkiye'nin dahil olduğu Avrupa modeli. Bunlarda da bir sim kart, bir eSIM. Bu cihazlarda iki eSIM de kullanabiliyorsunuz. Ama bir sim kart, iki eSIM olarak değil. Ya bir sim kart, bir eSIM ya da iki eSIM olarak kullanabiliyorsunuz. Üçüncü bir hattı kodlayamıyorsunuz. Diyelim ki sim kart kullanmak istemiyorsunuz. Sim kart çıkarıp ikinci bir eSIM'i tanıtabilirsiniz. İki eSIM kullanabilirsiniz ama bir sim kart, iki eSIM kullanamazsınız arkadaşlar. Kayıt işlemini nasıl yapıyoruz? Kayıt işlemini arkadaşlar öncelikle G İ B, Gelir İdaresi Başkanlığı'na giriyorsunuz. Oradan dijital ödemeye giriyorsunuz. Dijital ödemeden cep telefonu harcı yatırmaya giriyorsunuz. Cep telefonu harcı işlemine girdiğiniz zaman orada e-mail, ad, soyad falan filan yazıyor. O e-mail'i özellikle güzelce yazın. Çok çok kontrol edin, yazın. O ödemeyi yapın. O ödemeden sonra B T K sayfasına gelin. B T K'da e-mail kaydet bölümüne girin. Bilgileri yazın ve kaydedin. Bu kayıt işleminden sonra, bu kaydı tamamladıktan sonraki yirmi dört saat içinde hattınız açılır. yirmi dört saat beklemeden yirmi dört saat içinde B T K'yı aramayın arkadaşlar. yirmi dört saat bekleyin. yirmi dört saat bekliyorsunuz. Aktif olunca kullanmaya başlıyorsunuz. Ha, baktınız ki yirmi dört saat geçmiş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi saat oldu, aktif olmadı. O zaman B T K'yı arayın. Abi hayırdır, sorun ne, benim hattım açılmadı diye. Mutlaka orada pürüz vardır. Yani o pürüzü çözerler. Ee, ya da I M E'ye yanlış girmiş olabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Ayrıca akıllardaki bir diğer soru, Bir yurt dışı kimlik belge nosuyla iki cep telefonu kaydedebilir miyim? Arkadaşlar cep telefonlarındaki I M E I numaraları, yani iki tane alt alta I M E I numarası var ya, I M E I bir, I M E I iki. Onların ilk on hanesi birbiriyle eşittir. Son sanıyorum altı hanesi farklıdır. Ama ilk on hanesi eşittir. Dolayısıyla siz bir on üç Pro Max'in I M E I biri ile diğer on üç Pro Max'in I M E I birini yazdığınızda dolayısıyla o ilk on haneli, e, I M E I numarası farklılık gösterecektir. Bunu da tabii, e, B T K'nın veri tabanı çözecektir. Yani çok kolay bir işlem değil. Tutturan var mıdır? Aynı on haneli I M E I'ye ait bir tane cep telefonu yakalarsanız belki. Bu da böyle bir konu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Günü kötü açtık. altı bin doksan T L ile kötü açtık. Umarım altı bin doksan T L olmaz. En azından bir yüzde elli indirime gidilir. Ortalama bir fiyat belirlerler. beş bine bağlarlar bu işi. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.